Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı ve çay saatlerinizde çok güzel bir lezzet olan pişi tarifimizle karşınızdayım. Çok pratik, çok kolay ve öncelikle 3 bardak ılık suyla hamurumuza başlıyoruz. Bir paket kuru mayamızı ılık suyumuza atıp karıştıracağız. Bir tatlı kaşığı da şeker. Ben tuzunu sonradan kattım arkadaşlar. Burada unutmuşum. Sonradan ilave ettim. Görüntüye yansımadı. Mayayla şekeri iyice çırpıyoruz. Sonra ununu ilave ediyoruz. Sonra biraz böyle bu şekilde telle unumuzu karıştırıyoruz. 7 bardak un koydum ben arkadaşlar. 3 su bardağı ılık suya 7 bardak un aldı. Şimdi elimle hamurumuzu toparlayacağım. Cıvık bir hamur oluyor arkadaşlar. Böyle ele yapışan, çok yapışkan bir hamur. Yumuşak olması önemli bir püf noktası. Hamurumuzu bir güzel yoğuruyoruz. Hamurumu toparladım. Üzerine bir poşet koyuyorum ve mayalanmaya bıraktım arkadaşlar. Hamurumuz mayalandı. Ben fırını biraz ısıttım ve hamurumu koydum. Biraz acele olması gerekiyordu kahvaltıya yetiştirmek için. Gördüğünüz gibi gayet güzel ılık fırında hemencecik yarım saatte bu kıvama geldi hamurumuz. Gördüğünüz gibi cıvık bir hamur. Sonra yapışmaması için elimi yağa sürüyorum ve öyle karıştıracağım.
Sonra bu şekilde tabağa bir yağ koyup, bir miktar yağ koyup kızgın yağa koyuyoruz. İnanın hiç yağ çekmiyor arkadaşlar. Çok çok az bir miktarda yağ çekmiştir. Yağ çekmeden çok hafif oluyor. Ve bu şekilde kahvaltılarda, çay saatlerinde çok güzel bir menü. Çocuklar da yetişkinler de gayet çok seviyor bu tarifi. Çok kısa sürede yapabiliyorsunuz. Eğer işiniz acilse fırınınızı biraz ısıtıp oraya bırakabilirsiniz. Daha çabuk mayalanacaktır. Puf puf kabardı gördüğünüz gibi. Nar gibi kızarıyor. Böyle devam ediyoruz yapmaya. Tabağın üzerine yağ koyarsak daha rahat ve kolay oluyor. Elinize de yapışmıyor. Nar gibi kızarıyor gördüğünüz gibi. Çok da lezzetli olmuştu arkadaşlar. Bir tane bile kalmadan bitirdik bugün. Puf puf kabardı. Evet. Pişimiz hazır servise. Şimdi içini açacağım ve göstereceğim size. Bakın. Puf puf gayet içi güzel pişmiş ve kabarmış. Bir tane daha deneyelim. O da aynı şekilde puf puf. İçi de çiğ kalmamış. Nar gibi kızarmış. Yapanlara şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Hoşça kalın.